Belma Canciğer 16 Aralık 1972'de Bursa'da doğdu. Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Oyunculuğu bölümünden mezun oldu. Dizi oyunculuğuna 1996 senesinde Tatlı Kaçıklar adlı dizide oynayarak başladı. Sonrasında Akasya Pasajı'nda Papatya, Böyle mi Olacaktı da Eva, Ayrılsak da Beraberiz de Serpil olarak çıktı karşımıza. Artık tanınan bir sima haline gelmişti. 2000 yılında Kahpe Bizans filminde beyaz perdedeydi. Film görüşmeleri sırasında hayatının aşkını da bulmuştu. Gani ile Kahpe Bizans'ın görüşmeleri vasıtasıyla tanışmıştık. O hep bana filmimin uğrusun, bütün filmlerimde oynayacaksın der diyerek açıklamıştı o günleri. Diziler.com'a verdiği röportajdaysa Yıldırım aşkı değildi. Gani senaryolarını nakış gibi işlerken bir kadının kalbini nasıl kazanacağını, fethedeceğini çok iyi bilen bir erkek. Yaptığı inanılmaz sürprizler, beni etkileme gücü, beni her gün katlıya katlıya kendini o kadar çok aşık etti ki ifadelerini kullanmıştı. 2000 yılının Temmuz ayında Polonezköy'de kıyılan nikahla dünya evine girdiler. Ertesi yıl çiftin Ece Su ismini verdiği kızları doğdu. 7 Mayıs 2004'te ise erkek çocukları Arda dünyaya geldi. Kariyerine dönecek olursak Bayanlar Baylar'da oynadı ama en büyük çıkışını 2003-2006 yılları arasında yayınlanan Hayat Bilgisi dizisindeki Sevda Hoca karakteriyle yaşadı. Başrollerinde Perran Kutman, Tarık Pabuççuoğlu, Kerem Kupacı gibi isimlerin yer aldığı bu dizi o dönem fenomen haline gelmişti. Hayat Bilgisi'nden sonra Gönül dizisinde Nilhan, Hayatım Sana Feda'da Filiz, Hepsi Bir'de Füsun karakteriyle ekrandaydı. Osmanlı Cumhuriyeti 2008'in en dikkat çeken yapımlarından biri oldu. Filmin yönetmenliğini üstlenen ve senaryosunu yazan Gani Müjde bu yeni filmiyle gişede önemli bir başarıya imza atmıştı. Ata Demirer, Vildan Atasever, Sümer Tilmaç, Sezen Aksu, Ceyhun Yılmaz, Ruhsar Öcal gibi birçok ismin yer aldığı filmde Müjde'nin "Sen benim uğurumsun" dediği güzel eşi Belma Canciğer de oynuyordu. Bu filmde oynamaktan büyük keyif aldığını belirten oyuncu, Padişahın Kızı Nevbahar Sultan rolündeki performansıyla beğeni topladı. Canciğer, Osmanlı Cumhuriyeti filmiyle birlikte ikinci kez bir sinema filminde yer almış oldu. Ertesi yıl senaristliği ve yönetmenliği eşi Müjde tarafından yapılan ve Star TV'de yayınlanan Teyzanne adlı dizide Aylin karakterini canlandırdı. 2011-2013 yılları arasında ATV'de yayınlanan ve senaristliğiyle yönetmenliğini yine eşi Müjde'nin üstlendiği Yahşi Cazibe adlı dizide Makbule Geçer Özkantarcı olarak karşımızdaydı. 2012-2013 yılları arasında ise Fox'ta yayınlanan Harem adlı dizide Zahire Sultan karakterine can verdi.
Rol seçerken dikkat etmeye çalışıyordu. Sabah'a verdiği röportajda öncelikle Gani'nin yapmadığı işlerde oynamaya çalışıyorum. Farklı projelerde olmaya ve aynı karakterleri oynamamaya özen gösteriyorum. Çünkü üstünüze yapışıyor. Hayat bilgisinden sonra 1000 tane aynı öğretmen rolü geldi. Komedide oynuyorsam bir sonraki projemin drama olmasını tercih ediyorum. Başka başka kimliklerde oynamak istiyorum. Birinde ev kadınıysam öbüründe iş kadını olmak istiyorum. İçimin ısınması en önemlisi demişti. Pek çok kez eşiyle birlikte çalışan oyuncu Sabah'tan Zeynep Güler Ceylan'a verdiği röportajda eşinizle birlikte çalışmanız sizin için avantajlı mı yoksa zor mu sorusuna şöyle karşılık vermişti. Benim için hep çok stresli oluyor. Hayat Bilgisi dizisinde yönetmenimiz rahatsızlandığı zaman Gani gelip bir iki çekim yapmıştı. Onun karşısında oynamak gerçekten benim için çok zor. Hele ki ağlamaklı, duygusal ritmi yüksek olan işlerde çok zorlanıyorum. Çünkü insanın kocası karşısında rol yapması gerçekten çok zor bir şey. Gani çok acımasızca eleştirir. Beni daha da acımasızca eleştirir. Yanında kimse var mı dinlemez. Allah'tan ki bu filmde öyle çok fazla sahne yoktu da çabuk kotardım. Ama normalde çok heyecanlanıyorum. Onunlayken adapte olmak çok zor. Gani bir sahne için başkasına 1,5 saatini ayırıyorsa bana 10 dakikasını ayırıyor. Bir dakika duyguya gireceğim derken ışık kaçıyor deyip oldu bittiye getiriyor. 2014'te Sil Baştan, 2017'de Ateş Böceği adlı dizilerde rol aldı. Komedi dizilerinin vazgeçilmez oyuncusu Belma Canciğer, eşi Gani Müjde'nin yazdığı Hayat Bilgisi, Yahşi Cazibe, Harem dizilerinde bol bol güldürdü bizi. Diziler.com'a verdiği röportajda bu kadar güzel işler yapabilen biri benim eşimse ve bu anlamda bir torpilim varsa ne mutlu bana. Gani beni çok iyi tanıyor. Hangi rolü yapabilirim biliyor. İyi ki Gani ile evlenmişim. İyi ki onun projelerinde yer alıyorum. Çok mutluyum demişti. Aslında çok daha fazla yapımda rol alabilirdi yıllar içinde. Zira hem çok güzel, hem çok yetenekli, hem de eğitimli bir kadın o. Aynı zamanda Gani Müjde'nin eşi. Ama o her şeyden önce çocuklarıyla işi arasında kaldığında çocuklarını seçen bir anne. Aynı röportajda aslında ben oyunculuğun bekar işi olduğuna inananlardanım. Çünkü gerçekten zor ikisini bir arada yürütmek. Sadece oyunculuk için değil, tüm meslekler için söyleyeceğim bunu. Ben senelerce arka planda kalmayı tercih ettim. Çocuklarımın büyümesini bekledim demişti.
Mutlu evlilikleri süren çiftin oğulları Arda 2022'de üniversite okumak için İtalya'ya gitti. Canciğer oğlunun Milano'da çekilen fotoğraflarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Paylaşımının altına "Daha dün ilkokula başladın. Cool adımlarınla hangi ara üniversiteli oldun sen? En güzel yol arkadaşım benim. Milan'ı alt üst ettik ana oğul. En güzel yaşlarını en harika şekilde yaşa. Gez, toz, eğlen. Arada bir ders de çalış tabii. Hayat yolun hep açık olsun. Hayat seni hep senin gibi iyi insanlarla karşılaştırsın. Hayat başarın olsun. Seni bu dünyada herkesten çok seven annen" notunu düştü. Bir dönemin en popüler yapımlarından olan Hayat Bilgisi dizisinde Sevda Hoca karakterine hayat vermiş olan Belma Canciğer şimdilerde çok sık ekranlarda yer almıyor. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan Belma Canciğer'in son hali de zaman zaman gündem oluyor. Şimdilerde 50'li yaşlarında olan Canciğer adeta yıllara meydan okuyor. Son hali hayranlarından tam not alıyor. Ayrıca Belma Canciğer'in oyuncu Zuhal Yalçın'la da kuzen olduğu biliniyor. Geçtiğimiz yıllarda annesinin kaybıyla sınanan Canciğer birkaç sene sonra 2022'de teyzesi yani Zuhal Yalçın'ın annesinin ölümüyle de büyük üzüntü yaşadı. Teyzesi için paylaşımda bulunan oyuncu şu ifadelere yer verdi. "Sevim teyzem, asil ruhlu kadın. Annemden 3 sene sonra da Sevim teyzemi sonsuzluğa uğurladık. Babalarımıza kavuştular. Kanadı olmayan melek annelerimiz." Biz de Belma Canciğer'e hayatının geri kalanında ailesiyle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.